İlk yarının ilk maçında Batman Petrol karşısında İnegölspor kendi evinde oynuyor ve bu mücadele tabii ki çok önemli gözüküyor. Lider Batman Petrol dediğimiz gibi şu an 2 puanı var ve İnegölspor'la arasında 9 puan fark var. Evet, yanımda yine her zamanki gibi yorumcularım var. Sadullah Organ ve Metin Aydın. Hemen ben Metin'e vereceğim sözü. Metin, İnegölspor'da şu an ne diyelim, Taner'in dışında eksik yok. Taner de sarı kart cezalısı ihtimalle.
Evet, Taner dışında eksik yok. Bana göre hücum gücü tek yok. İnegölspor'da bugün. Böyle bir zaten kadroya baktığım zaman da sonrasında hamle şansı yok İsmail Çelik'in. Yani yedek kulübesine bakınca da maçı girip de bunun yerine bu çevirebilir diyor. Taha Recep'le Hüseyin Afgan oynuyor. İkisi aynı mevkinin oyuncusu. Birini sağda birini solda deneyecek. Bir nevi Taha Recep büyük ihtimalle Taner'in yerine oynayacak. Onu da o bölgede görmüş olacağız. İkinci yarının ilk haftası tabii bahis soruşturması nedeniyle liglere biliyorsun bir sıkıştırılma uygulandı ve bir haftalık aradan sonra öteki grup iki hafta dinleniyor. Bir haftalık aradan sonra lig devam ediyor ikinci yarı. Grubun bana göre %60 bu ligi şampiyon bitirecek Batman Petrol'ü konuk ediyoruz. Ligin ilk yarısında mağlup olduk ama hala ahlar vahlar içerisinde o karşılaşmayı konuşuyoruz. İşte oraya nasıl yenildik tarzında. Fakat o karşılaşmanın bugün bize göstermesi gereken bir şey var. Orada öyle bir oyuncular var ki durur durur, gezinir gezinir sahada böyle ne yapacağı belli olmayan bir oyuncu grubuna sahip.
Gökhan Karadeniz gibi bir oyuncu aldı.
Yani o da son günlerde Ali Ağa'nın elinden kaptılar. O da ne kadar bu ligi istediklerini gösteriyor. Tabii dün Sincan'la İskenderun'un puan kaybından sonra biraz daha havaya girmiş olacak Batman Petrol. Bizim için güzel bir serüven devam ediyor. Yani iyi oynuyoruz, iyi mücadele veriyoruz. Adım Hıdır elinden gelen budur misali sahada varımızı yoğumuzu koyuyoruz ve bunun karşılığında da 33 puan ilk yarıda aldık. Asıl telafisi olmayan maçlar bu maçla beraber başlıyor.
İkinci yarıda başlıyor.
Başlayacak çünkü yani 6-7 haftalık bir zor maraton var ve bu maratonun ilk ayağı bugünkü Batman Petrol karşısında pazar günü saat 11'de oynanmasına karşı tribün önünde bir hareketlilik var.
6 haftalık bir yorgunluk var.
Umarım bu karşılaşmadan puan ya da puanlar alırız. Ama eğer aksi bir sonuç çıkarsa da bana göre dünyanın sonu yok. Çünkü 6-7 katı fazla takımla mücadele veriyoruz. Bu açıdan bizim için güzel bir mücadele olacaktır. En azından tribüne gelenler güzel bir karşılaşma izleyecektir diye düşünüyorum.
Evet. Maçtan sonra tekrar birlikte olacağız. Evet Sadullah abi, senin gözlerini alalım. Yani baktığımızda kadroda dediğin gibi Taner yok.
Valla şimdi
Rakipte de müthiş bir şekilde yeni transferler var.
az önce Sayın Metin Aydın,
Ve yedeklere de bakıyorum. Yedeklerde Okan Eken gibi Rahman Buğra Çağıran, o da yeni transferdi. Baktığımızda bunların Oyuncular yedek.
Ya şimdi şampiyonluğun en büyük adaylarından biriyle bugün karşılaşıyoruz. Sezonun ilk maçında da karşılaşmıştık. O maçta öne geçtiğimiz maçı 2-1 kaybetmiştik. İyi futbolla kaybetmiştik. Tabii ki rakibin buraya mutlak galibiyet için geldiğini biliyoruz. Ama biz de İnegölspor olarak iyi bir başlangıcımız var. İyi bir giden bir sürecimiz var. Ki 18 maç sonra 33 puan almış İnegölspor'un başarılı olduğunu söylememiz mümkün. Ama dediğim gibi oynayacağımız rakip İnegölspor'dan 3-4 misli daha maddi olarak daha güçlü bir takım. Oyuncu kadrosu olarak da iyi bir takım.
Evet.
Aynen birincilik ayarında bir takım şu anda oynayacağız. Bu nedenle bu maçın favorisi sahada oynanacak mücadele belirleyecek. Batman iyi, yani kolay bir takım değil ama İnegölspor'da kolay yenilecek bir takım değil. Sahadaki mücadele bana göre kimin galip geleceğini ortaya koyacak ama biz özellikle Taner Gümüş'ün olmaması bizim için bir dezavantaj ama onun yerlerine oynayacak olan oyuncular mutlaka bu açığı doldurmaya çalışacaklardır.
Hücum bizim için önemli.
Dünkü maçlar mesela Sincan ve İskenderun'un kendi sahalarında berabere kalmış olması bizi bu maçı daha önemli hale getirdi ki biz bugün bu maçı kazanırsak playoff içine tekrar girmiş olacağız ki bu da son derece önemli.
Berabere
Ben takıma güveniyorum ama dediğim gibi az önce Sayın Metin Aydın ifade etti. Yenilmek dünyanın sonu değil. Esas lig şimdi başlıyor ve bu hafta Batman'ın oynadıktan sonra Karacabey gibi önemli bir deplasmana gideceğiz. Ondan sonra Karaman gelecek. Şanlıurfa maçı var. Yani Muğla maçı var. Yani birçok yani İnegölspor bu yarıda birbirinden ilk zorlu maçlara çıkacak ki bu kadro bu işi götürür mü? İlk yarıda götürdüyse ikinci yarıda götürecektir ama iklim şartları, atmosfer bu yarın daha farklı, tabii farklı olarak geçeceğini gösteriyor.
Sakatlıklar, cezalılar işi belirler.
Bu nedenle İnegölspor'un kesinlikle sakat ve cezalı futbolcu olmaması gerekiyor ama futbolda bunlar var. Ben İnegölspor'a başarılar diliyorum. İnşallah bizim arzu ettiğimiz gibi sonucu yakalamış oluruz.
Sayın spor severler, tek başınıza veya toplu olarak hakaret ettiğinizde, meşale yaptığınızda, herhangi bir şekilde sahaya veya tribünlere yabancı madde attığınızda, müsabaka alanına, soyunma odalarına,
Evet, evet. Hocam hemen kısa bir özetinden de alalım. Kadroyu gördük. Taner oynamıyor, cezalı. Taner transferler yaptı. Neler söyler?
Öncelikle 2025-26 sezonunun birinci yarısını İnegölspor fevkalade sırada tamamladı.
koridorlarına, sporda çıkış tünellerine girdiğinizde veya saha ve ekipmanlara zarar verdiğinizde para ve hapis cezası alabileceğiniz gibi kulübümüzün de cezalar alacağının bilinmesini önemli rica ederiz.
Güzel bir seri
Lütfen merkez boşluklara oturmayınız, oturanlara uyarınız.
Tabii bugünkü kadroya baktığımızda dediğiniz gibi Taner Gümüş'ün olmayışı elbette çok önemli. Ama onun yerine Taha Recep Cebeci yerini dolduracaktır diye düşünüyorum. Çünkü o da gelişme kaydeden bir oyuncudur. Orta saha Önceki maçlarda sakatlığını görüyoruz. Gol de atabiliyor. İyi bir oyuncu, iyi olacak. Onun yerini dolduracaktır diye düşünüyorum. Tabii İnegölspor'un konumunu, bundan sonraki konumunu önümüzdeki bugünkü maçla birlikte 5-6 haftası gelecek. Bunların içerisinde işte bugün Batman Petrol, 2 hafta sonra Şanlıurfa deplasmanı, 5 hafta sonra da Roma Spor deplasmanı, Roma Spor, işte Karacabey, Karaman, Kastamonu maçları birlikte belirleyecek. Ben bu 30 puanı ilk yarıda elde eden takımlardan da güveniyorum. Bu yarıda da iyi puanlar. Bugünkü maçta elbette Batman Petrol farkları da Batman Petrol bizim de Erzincan'dan dolayı aldık. Ama tabii ilk yarıda orada öndeydik. Sonra geriye düştük. İyi oynasın, güzel oynayan, iyi oynayan maçı kazanır diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim. Evet, ikinci yarının ilk maçında İnegölspor Batman'ı burada evinde ağırlıyor demiştik. Bu maçtan biz de 3 puan bekliyoruz. Maçtan sonra tekrar birlikte olacağız.